Ay! Efendim? Betüş Hanım evde yoklar. Kim aradı diyeyim? Aa, öğretmen hanım siz misiniz? Betüş Hanım kafeye gitti. Oranın telefon numarasını vereyim. Ama ezberimde değil. Bir dakika defterden bakmam lazım.
Ne? Ne? Ay Allah, inanamıyorum. Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Oh.
Ay aman aman desene komşum çocuğu mu var derdim var.
Hayır, daha kreşe başlayalı bir hafta oldu. Ya her gün bir olay. Bu sefer de gitmiş bir arkadaşın saçlarını kırmızıya boyamış. Öbürünün de suratına çiller çizmiş.
Ay affedersin Betüş ama kreşte saç boyasının ne işi varmış ben anlayamadım da.
Ya ben de hiç anlayamadım. Neyse, gidince öğreniriz bakalım. Hayır, ben bu Çilek'e ne diyeceğim, ne söyleyeceğim bilemiyorum artık.
Ama kusura bakma Betüş ama sen de çok yumuşak yüzlüsün canım. Şöyle poposuna iki tane vur bir güzel de azarla. Bak bakalım bir daha yaramazlık yapıyor mu yapmıyor mu? Bizler öyle büyüttük bilmiyorum.
O kadarına kıyamam ama Çilek'i karşıma alıp ciddi ciddi konuşmanın zamanı geldi artık. Ben gecikirsem kafe sana emanet.
Tabii canım tabii.
Kaç gündür bir atraksiyon yok. Boynum tutuldu hadi be ama ya. Aman Allah'ım geldiler. İşte periler geldiler. Periler geldiler. Yaşasın periler geldi. Sonunda geldiler. Allah Allah. Anne periyle küçük perinin bir sorunu var ama ne? Aa.
Firuze! Allah Allah! Firuze!
Duymuyor, sihirle açalım.
Sakın! Artık sana sihir yapmak yasak. Anlaştık mı?
Peki.
Firuze! Firuze!
Geldim, geldim. Ah Betüş Hanım kusura bakmayın, süpürge çalışıyordu da duyum.
Önemli değil Firuze.
Bana kızdı.
Ne oldu? Ne yaptın gene?
Bir çocuğun yüzüne bir çocuğun saçını boyadım.
Ne? Nasıl?
Böyle gözlerinizi kapatın dedim.
Yaptım.
Ha?
Uf Firuze abla, anlatamayacağım şimdi sana. Gidip Betüş'e kendimi affettirmem lazım.
Aa, anladım. Elleriyle boyamış. <laughs>
Çilek lütfen beni yalnız bırakır mısın? Ben sana çok kızgınım.
Özür dilerim anne.
Ama her defasında aynı şeyi yapıp her defasında özür diliyorsun kızım.
Ama ne yapayım, onlar da benimle çok uğraşıyorlar. Ya çillerime bakıp çilli çilli diyorlar ya da saçlarıma bakıp kınalı kınalı diyorlar.
Bak hayatım, okulda bir sorun olduğu zaman arkadaşlarınla önce bunu konuşman lazım. Olmadı gider öğretmenlerine konuşursun. Ama sen ne yapıyorsun? Sihirle onların saçını yüzünü kırmızıya boyuyorsun.
Artık onlar da benimle aynı oldular. Artık hiç alay edemezler.
Hah, bir de bunu övünerek mi söylüyorsun?
Ama çok kızdım.
Kreşte... Bak Çilek, senin gibi peri olmayan çocukların yanında sihir yapmaktan vazgeçene kadar kreşe gitmeyeceksin. Çünkü artık annen senin yaptığın bu sihirleri açıklayacak inandırıcı bahaneler bulmakta zorlanıyor.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.